Pazar günü bülteninden yine beş tane maçla karşınızdayım dostlar. Çok güzel maçlar var. Hepsinden bahsedeceğim ama video başında hatırlatmalarımı yapayım. Bizi ilk defa izliyorsanız sayfayı takip etmeyi unutmayalım. Ayrıyetten videoda beğeni ve yorum atarsanız arkadaşlar çok sevinirim. Bunun dışındaki tercihlerimiz de herkes açık grubumuzda. Ona da hikayedeki linkten gelebilirsiniz diyorum ve Samsunspor Fenerbahçe maçıyla başladım. Çok çok gollü bir maç beklemiyorum. Fenerbahçe adına zorlu bir maç olacak. Kazanmasını bekliyorum ama farklı bir tercihe gideceğim. iki üç gol bareminin arkadaşlar burada kalacağını düşünüyorum. iki üç gol şeklinde değerlendirebilirsiniz. Daha sonra bakıldığında Stuttgart Heidenheim karşılaşmasında Stuttgart'ın iyi oynayacağını düşünüyorum. En az iki tane gol bekliyorum. Ayağından ev sahibi bir buçuk üst alabilirsiniz. Servet'le Basel karşılaşmasında iki buçuk üst alabilirsiniz. E, Brentford Manchester City karşılaşmasında deplasman bir buçuk üstün gelmesini bekliyorum. Bu arada iddaa nokta com'dan oynayan arkadaşlarımız otuz on üç sıfır dört koduyla oynayarak bizi destekleyebilirler. Napoli Genoa maçında da maç sonucu bir düşünüyorum. Herkese şimdiden bol kazançlar.